Hayvanat bahçemizde 153 türden 1600'e yakın hayvan barınmaktayız. Burada 27 tür tropikal bölgelerde yaşayan kuşlardan var. Yaklaşık olarak 300-350 tane papağan, ispinoz, muhabbet kuşu tarzında hayvanlarımız var. Bunların biliyorsunuz ki tropikal bölge hayvanları olduğu için bulundukları ortamlar ona göre düzenlenmeli. Biz burayı yazlık kışlık olarak ayarladık. Kışın içeride ısıtma sistemleriyle oldukları yerlerde kalıyorlar. Yazın ise herhangi bir sıkıntı yaşamamaları için dış bölgelere alıyoruz. Meyve ve çeşitli yiyeceklerle besliyoruz hayvanları. Veteriner hekimlerimiz olsun, sağlık personellerimiz olsun bu konuda tecrübeli personeller, ona göre de yiyeceklerini temin ediyoruz. Geçen sene biz burada 375 bin kişi ziyaretçi ağırladık. Bu sene inşallah bu sayıyı 500 bine çıkarmayı düşünüyoruz. Onun için de dediğim gibi çeşitli türlerde hayvan getirmeyi düşünüyoruz ki en azından ilgi alaka artsın.